Bonjour.
Bonjour. Merhaba, ben Defne Akman.
Merhaba, ben de Deniz Tokgöz.
Birlikte televizyon çocuklarında dizi gündeminin nabzını tutuyor, kaçırmamanız gerekenleri paylaşıyoruz.
Bizlere televizyon çocukları podcast at gmail nokta com adresinden mail atmayı ve aynı isimle bizi TikTok ve Instagram hesaplarımızda bulmayı unutmuyorsunuz. Televizyon Çocukları Podcast. Bonjour dememizden de anlayacağınız üzere bugünkü konumuz Paris'te geçiyor. Yani Emily in Paris konuşacağız. Üçüncü sezon başlamak üzere Netflix'te. Biz Defne ile bütün bölümleri izleme şansına sahip olduk.
Deniz ayrıca da röportaj yaptı tüm oyuncularla evet. Ve e, birazdan bize anlatacak.
Evet, bu deneyimi ben de sizinle paylaşacağım. İlginç bir deneyimdi gerçekten. Çok heyecanlı bir deneyimdi. En çok kullanacağım kelime de bu olacak, heyecanlı. Evet Defne, sen nasıl buldun üçüncü sezonu diye sorayım ben sana.
Bien Deniz.
Bien. <laughs> Très bien.
Très bien hatta öyle diyeyim. Şimdi son sezona geçmeden aslında belki biraz şey söylemek isterim ben. Emily in Paris böyle herkesin ilk sezon yayınlandığında fena halde dalga geçtiği bir diziydi ya. Fakat şimdi bu kadar güldüler ettiler, dalga geçtiler ama ondan sonra da çok izlenen dizilerden bir tanesi oldu. Yani bu kadar konuştular ama izlediler de. Hatta öyle ki çok ciddi yerlerde hakkında analiz yazıları çıktı. Mesela New Yorker falan gibi. Ben de ona çok şaşırdım yani.
E, inanılmaz bir yani kültürel bir fenomene dönüştü Emily. Yani Emily karakteri, yani Paris'e giden bir Amerikalı, yani bu pek çok açıdan irdelenebilecek bir konu gerçekten. O yüzden çok da şaşırtıcı değil aslında. Ben şeye gıcık olmuştum. Bunu önceki yayınlardan bir tanesine de değindim sanıyorum. Böyle Golden Globe'lara falan aday oldu. Emmy'lere aday oldu en iyi komedi dizisi dalında ve onunla beraber aday olamayan bir sürü çok iyi dizi vardı. O noktada ben açıkçası bazı şeyleri sorguladım ama insana kendini müthiş iyi hissettiren, rengarenk, şahane, akıcı, özellikle de pandemi günlerinde hayatımıza girdiği düşünülürse bir anda kendimizi işte Paris'te bulmamızı sağlayan şahane, süper akıcı bir dizi. Hafif bir dizi, guilty pleasure diyebileceklerimizden ama ben artık o pleasure'ın guilty'sine pek inanmıyorum. Pleasure'sa pleasure'dır diyorum.
Kesinlikle sana katılıyorum. Yani ben de bu lafı hiç sevmiyorum. Çünkü zevk aldığım şeyler yüzünden suçluluk duyma, yani suçluluk duyan biri değilim. Yani bir de şey diyorlar, hem ironik izleme.
En çok da bu yönünü seviyorum Defne.
E, ya evet, bir de şey diyorlar ya böyle ironik izleme. O da ne demekse yani.
Heh, evet, o da güzel, o da güzel.
Böyle böyle sanki şey arasına duygusal mesafe koyarak izleme anlamında söylüyorlar.
Evet.
Ben öyle yapmıyorum. Yani bayağı kaptırıyorum kendimi. Bu üçüncü sezonda izlerken soruna dönecek olursam yine ben kendimi kaptırdım. Emily yine kendini böyle bir aşk üçgeni içerisinde buldu bu sezonda. Aslında bakacak olursan herkes bir aşk üçgeni içerisinde buldu.
Bu sezon Emily'den daha çok başkaları zaten sanki o aşk üçgeninin içerisinde. Size o zaman genel olarak spoiler vermeden üçüncü sezondan şöyle bir bahsetmek istiyorum. Emily'yi bu sezon daha çok kariyerle ilgili bir ikilem içinde buluyoruz. Yani böyle aşk hikayelerindense daha çok böyle kariyeriyle ilgili ne yapacağını bilemiyor.
Madeline'le, yani Addison Montgomery, bu da Kate Walsh daha doğrusu ama Grey's Anatomy izleyenler için Addison Montgomery.
Patronu.
Madeline aynen patronu, Chicago'daki patronu. Yani ona işi öğreteni, Chicago'su, mentörü ve geçmişi. Onunla mı yoksa Sylvie'yle, yani aydınlık geleceği, Paris ve biraz da hani kaotik hayatı, yani ha, hangi tarafı seçeceğini Emily bilmiyor. Bu karar vermek yerine de pek çoğumuzun yapacağını yapıp ertelemeyi ve kendine kakül kesmeyi tercih ediyor Emily. <laughs>
Beğendin mi kahkülleri?
Kakülünü kesinlikle çok beğendim. Saçlar kısalmış, o maşalar e, hafiflemiş, böyle bir dağıtılmış. Kakül kesinlikle doğru karar. Bu arada şöyle bir olay var. Kakülü gerçekten kesiyor. Yani o bir ilk sahne zaten bununla başlıyor. Bununla ilgili bir sürü video da var yayınlanmış olan. İlla diziyi izlemiş olmanız gerekmiyor. Ama kestiği kakül tabii ki bir peruk ama gerçek saç ve o gerçek saç da çok pahalı bir şey. Yani Emily gibi, Netflix gibi büyük prodüksiyonlarda bile üzerine düşünülmesi gereken bir şey. O yüzden de tek bir şans var ve doğru kesmesi gerekiyor o kakülü. Ve doğru kesiyor, bunu başarıyor. O yüzden kendiyle de çok gurur duymuş. Neyse, bu kakülü kesmeyi başarmış kızımız ve gerçekten de çok yakışmış. Dalga geçiyor arkadaşları dizi boyunca kakülüyle falan ama aslında çok çok yakıştığını hani herkes farkında tabii ki. Ya bir de bir şeyi öğrendim, buna da çok güldüm. İnşallah günün birinde Paris'e gidip bunu kendimiz de deneyimleyebiliriz. Emily Cooper'ın apartmanı Google Maps'e girmiş. Yani Emily Cooper'ın hmm. oturduğu daire Google Maps'te şu an var. Emily Cooper's Apartment diye. Bunu da kendi gözlerimle görüp hatta onun altından şöyle bir geçmek, o sokak avlu arası binanın etrafını bir dolanmak isterim açıkçası.
Peki Paris'te turizmi hareketlendirmiş mi?
Ee, ya Paris'in turizminin herhalde Emily'ye ihtiyacı yoktur diye düşünüyorum. Ama en azından böyle bir zamanında Sex and the City'de de olduğu gibi böyle bir Emily in Paris turları yapılıyordur. Hı. Çünkü her şeyi gerçek lokasyonlarda çekiyorlar biliyorsun. Yani ofis ve böyle Emily'nin dairesi sanıyorum stüdyo. Onun dışındaki her yer, gittikleri kafeler, barlar, restoranlar, hani her şey gerçekten Paris'te bulunan yerler. Bu da önemli bir şey. O yüzden yani eğer bir Paris'e gitme planınız varsa notlarınızı alıp gidin derim. Sonuç olarak bu sezon Emily işiyle ilgili bir karara varırken sonunda Paris'te turist olmayı da öğreniyor. Üniversite yıllarında yaptığı garsondan kısa da olsa bir dönüş de yapıyor ve Fransızcasını ilerletmeye çalışıyor. Lily Collins'in Fransızcasının Emily'ninkinden çok daha iyi olduğunu altını çizmek istiyorum bu noktada. Biraz Emily rolüne girerken o Fransızcayı köreltmiş gibi davranıyor yani. Emily yine inanılmaz pazarlama fikirleriyle çıka geliyor bu sezon. Ve bazı bazı da hızını alamayıp iş arkadaşı Julien'in canını sıkmayı başarıyor. Bu konuda ben kesinlikle Team Julien'im bu arada.
Benim de canımı sıkmayı başardı bu arada, onu söyleyeyim.
Ha, çok çok bayağı o, evet.
Yani eh, Emily tamam cin fikirli Emily, böyle uzaylı Zekiye gibi onu izliyoruz ama ve zaten yani oraya transfer olmasının sebebi bu cin fikirleri ama bir de takım çalışması, ekip arkadaşı destek olmak diye bir şey var yani.
Evet, sen yani müşterinin oturduğu toplantıda gidip arkadaşının fikrinin üstüne daha iyi bir fikir söyleyemezsin. Onu bir sessiz bir zahmet önce bir aranızda konuşursunuz. Ayıp Emily, ayıp. Hiç mi öğrenmedin yani? <laughs> Şöyle bir şey, şimdi bizim bu diziyle ilgili en büyük heyecanımız Emily Gabriel ilişkisiydi. Yani alt komşusu Şef Gabriel. E, bu sezon bu ilişki birazcık daha böyle bir sakinleşiyor diyeyim, böyle bir daha bir arkadaş, daha böyle bir kanka modda ilerliyorlar. Böyle birbirlerine bir destek olan bir halleri var.
Yani inanırsan tabii.
İnanırsan tabii, yani orada içeriden o alev böyle tabii ki yürümeye devam ediyor.
<laughs>
Fakat Gabriel gayet hani kararında kesin, Camille'le beraber olmaya karar vermiş. Camille de onunla beraber olmaya karar vermiş. E, bunlar böyle ilişkilerini devam ettiriyorlar. Emily'miz de Alfie ile beraber. Alfie de biliyorsunuz İngiliz. Bunun Fransızca kursundan arkadaşı Lucien Laviscount. Fransız bir soyadı var ama kendisi gayet bir İngiliz. O yüzden hani pek fazla aşk meşk yok gibi gözükse de aslında Emily dışındaki bütün karakterlerde o aşk meşk hikayelerini bayağı görüyoruz. Başta da Sylvie. Patron Sylvie işte yeni sevgilisi ve eski kocası ve aslında boşanmadığı eski kocası arasında kaldığını hani tanıklık ediyoruz. İş yerindeki Luc'un bile böyle geçmiş bir aşkının hani tekrar alevlendiğini hani görme şansımız oluyor bu sezonda. Dediğim gibi o yüzden hani Emily'nin de tabii ki Alfie ile olan ilişkisini bayağı bir hani sorgulamaktayız. Ve dolayısıyla elbette ki yine Gabriel konusuna da parmak basılıyor ama burada detaya girmiyorum, kendiniz izleyip görün diye.
Emily'nin moda anlayışı <laughs> sence değişti mi?
Bence birazcık değişti. Yani bunu da çok başarıyla yapıyorlar bu arada. Böyle pat diye yani bugünden yarına hani bir anda Parisyen bir kadına dönüşmüyor Emily. Olmaz çünkü kendi bir tarzı, oturmuş bir kimliği elbette ki var. Fakat bu <laughs> hani ilk sezonda gördüğümüz My Little Pony meets Blackpink sahne kostümleri arası bir yerden çıkıp daha şehirli pop bir kıvama geliyor. Yani mesela ben ilk kez bu sezon üzerinde gördüğüm bazı şeyleri hani toptan kendi üzerime adapte etmek isterim. Ama özellikle hani bazı aksesuarları, işte çizmesiydi, çantasıydı vesaire, direkt gardırobumu onlara aktarmak istiyorum. Baya baya güzel. Ama yine de bana Emily in Paris dizisindeki senin hani moda anlayışını kim yansıtıyor diye soracak olursan, ki burada senin vereceğin cevabı da tahmin ediyorum ve evet soracağını da biliyorum.
Ki soruyorum.
Benim cevabım elbette ki Sylvie olur. Yani evet, hiç tartışmasız.
Kesinlikle. Yani şimdi Emily böyle moda haftasından çıkmış gibi giyiniyor ya, öyle tüller, renkler hepsi var.
Evet.
Ama yani ilk sezondan itibaren dikkatimizi çeken şey ne mesela? Onun o topuklu ayakkabıları değil mi?
Evet, evet.
Ama yani biliyoruz ama yani yollar nasıl orada onu da biliyoruz.
Evet.
Yani sokaklar nasıl onu da biliyoruz. Onların üzerine yürümek için çok nadir düz ayakkabı giyiyor ya.
Çok nadir. Sadece spor yaparken herhalde, başka hiç giymiyor yani. Her, her şey topuklu. Bir de boyu da kısa tabii.
Ha yani
Birazcık diğer oyuncuların boyuna da herhalde yetişmeye çalıştığı için de olabilir.
bir başka eleştirilen konu da şuydu ya, e, çok pahalı kıyafetler giyiyor işte onların hepsi bir e, tasarımcı ürünü falan ama Emily'nin maaşı ortada yani. Neticede yani bir ajansta çalışan bir insan Emily.
Evet, evet.
Orada hala bir açık var ama bu arada ben şeye baktım. Patricia Field'ın dizinin kostüm tasarımcısının e, sitesine baktım.
Hı hı.
Emily'nin siyah tületi üç yüz elli dolar.
Biz bunu Carrie Bradshaw'dan da çok iyi biliyoruz. Hani ikinci el dükkanlarından, işte vintage dükkanlardan aldığı parçaları, hatta bazen belki bit pazarından aldığı parçaları tasarımcı ürünleriyle hani birleştiriyordu hep stilinde. Şimdi burada Tabii ki Emily böyle bir tip değil ama belki de bilmiyoruz. İdeal bir dünyada Emily H and M'den aldığı bir eteği işte Moschino'dan aldığı bir ceketle birleştiriyor olabilir. Burada bu konuya hiç girmiyoruz. Yani Emily'nin nasıl bir bavulu var onu da bilmiyoruz. Yani o evine nasıl sığdığını falan asla bilmiyoruz. Bir de orada biliyorsunuz iki kadın yaşıyorlar. Mindy ve Emily karakteri. Çünkü Mindy de bu arada giyimine kuşamına çok çok düşkün birisi. Sığıyorlar ama bir şekilde herhalde bir depo falan tuttular diye düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Hazır Mindy'den bahsederken, yani bu sezon bol bol Mindy şarkı söylerken görüyoruz. Neredeyse her bölüm belki bir Mindy şarkısı dinliyoruz ve ben bundan birazcık sıkıldım, onu da söyleyeyim.
Evet. Ya şimdi Mindy yani Ashley Park ve Broadway'den gelen birisi. Şimdi burada seni iyice üzeyim bu arada, zamanında böyle çocukluğunda da böyle bir lösemi yaşamış falan, böyle bir cancer survivor durumu da var. Kendisi evet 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 öyle bir şey var.
Bilmiyorum bunu.
O yüzden de böyle hayata anladığım kadarıyla hayata ve tutkularına daha da böyle bir dört kolla bağlanmış hani bir insan. E, bu da çok güzel. Yani bu arada bunu da böyle sürekli dile getirmiyor. Ben hani onun işte geçmişini okurken hani öğrendiğim hani bir şey bu. Yoksa böyle bir röportajda falan bahsettiğini duymadım açıkçası. Ve bu kız sonuç olarak hep okulda böyle işte tiyatrolarda falan rol almaya başladıktan sonra sonuçta Broadway'de buluyor kendini. Çünkü sesi çok güzel vesaire ve bayağı da iyi prodüksiyonlarda yer alıyor. İşte Mean Girls olsun, şu an hatırlayamayacağım. Hani başka isimler de var. Çünkü röportajın sırasında aslında bunların hepsini saydım ama şu an hatırlamıyorum. Neyse. O yüzden sanıyorum Ashley Park'ın hani karakterine bunu kattılar. Yani Mindy karakterinin altyapısına işte biliyorsun o hani Kore'den geliyor ve Kore'deki işte yeteneksizsiniz falan türü bir yarışmadan çıkan birisi. Ondan sonra böyle bir renk katmak istediler. Ve evet, bu sezon diğer sezonlara göre çok daha fazla şarkı söylüyor. Ama iyi performanslar. E ben sadece daha böyle benim sevdiğim şarkıları söylesin hani isterdim. E daha çok oralarda değil ama süper bir showgirl yani hani.
Bir de bu sezon Mindy'nin de aşk hayatı epey hareketli, öyle değil mi?
Evet, Mindy evet. Geçtiğimiz sezondan devam eden bir ilişkisi var zaten. Beraber sokak müziği yaptığı.
Ya çok sıkıcı bir sevgilisi var onun. <laughs> Mindy ve aynı grupta birlikte çaldığı sıkıcı sevgilisi.
Sıkıcı da değil ya. Yazık, öyle deme. Ezmeyelim çocuğu.
<laughs> Fakat yeni aşkı biraz daha heyecanlı, öyle değil mi?
Yeni aşkı White Lotus'tan buraya transfer olmuş gibi bir tip Nicola. Nicola bunun İsviçre'deki yatılı okuldan tanıdığı, ondan birkaç sınıf büyük bir çocuk. Çok zengin bir ailenin çocuğu. E işte daha bizdeki Pinault ailesi olabilir falan, hani böyle bir aile, bir sürü işte fashion markalarının sahibiler. Ondan sonra ve işte Emily'nin çalıştığı şirketle de bu şekilde bir araya geliyorlar. O gecelerden birinde de Mindy ile karşılaşıp birbirlerini hatırlıyorlar. Ve orada küçük bir böyle bir spark doğuyor. İşte yine devamlı hani söylemeyelim hani neler olacağını. Ama orada böyle Mindy de aslında Mindy karakteri de bir ikilemde kalıyor. E, bu karakter de gerçekten böyle ailenin şımarık oğlu. Ama Mindy ile arası iyi yani ona çok böyle bir Kötülük yapmıyor aslında gördüğümüz kadarıyla.
Hayır hayır, Mindy'ye karşı gayet nazik.
Düzgün davranıyor yani, evet.
Evet evet, öyle bir şey değil. Sadece ayrıcalıklı bir çocuk bu ve ona göre davranıyor. Onu da söylemek lazım. Peki bir de çok güzel yerlere gitmiyorlar mı bu sezon? Biraz da ondan bahsedelim mi?
Evet.
Ee, benim mesela en çok dikkatimi çeken gittikleri havuz. Ee, orası çok ünlü bir yer, öyle değil mi?
Of, evet. Orası çok ünlü bir yer. Evet, evet. Orası çok çok ünlü bir yer.
Bir de onun dışında Provence'a gidiyorlar. Lavanta tarlalarında tabii bol bol vakit geçiriyorlar.
Evet, evet.
Balon gezileri yapıyorlar e, Paris semalarında.
Of, evet, evet. Ya hep her sezon böyle bir şeyler var. Yani işte geçtiğimiz sezon Champagne'e gitmişlerdi, Saint-Tropez'e gitmişlerdi. Şimdi bu sezon Aix-en-Provence'a gidiyorlar. Yine gerçekten güzel bir bölümümüz orada geçiyor tamamen zaten. İşte böyle bir, bir biz de onlarla beraber gezmiş gibi oluyoruz. İşte bu açılardan çok tatlı tabii yani, evet.
Bence çok tatmin edici bu açıdan. Bir de e, kostümler açısından da genel anlamda bir konuşalım mı?
Evet.
Bir tane mesela benim çok aklımda kalan e, bir böyle zebra desenli bir acayip böyle omuzlu bir elbisesi vardı.
Hangisi? Evet.
O
Evet, evet, evet. Ya mesela yine benim normalde asla beğenmeyeceğim ama hani Emily'nin o haliyle, yine oradaki stylingiyle, hani saçıyla başıyla ve Emily'nin bedeniyle çok uyum sağlamış hani bir halde o. Ama hani en sevdiklerimden biri o mu dersen hayır, Emily'nin en sevdiğim hali benim de galiba daha gündelik bir şeyden bahsedeceğim ben. Bir gündelik bir de gecelik bahsedeceğim. Böyle bir metalik bir etek üzerine böyle bir kazak, altında yine metalik böyle bir çizmeler giymişti. Bir onları çok çok beğendim. Bir de yine o ilk gece işte hani Madeleine'le, hatta işte Sylvie'nin de bir araya geldikleri diyeyim, Eyfel Kulesi'nin tepesindeki gece o pembe tüylü ceketi, böyle biraz pelerin ceket falan gibi, böyle onları beğendim yani.
çok görkemli.
Çok görkemli, çok gör.
Evet.
Yani bunlar işte tabii böyle hani gerçek hayatta öyle birisini görsem gittiğim restoranda herhalde gülerim ama bir yandan da takdir ederim. Böyle ilk tepkim gülmek olsa bile sonrasında evet derim, böyle alkış yaparım yani.
kırk saat incelerim ben.
Hani kırk saat incelerim, <laughs> gözümü alamam yani.
<laughs> Tabii ki.
Gözümü alamam. Keşke yanımızda bir moda editörü olsaydı bize bunları böyle bir markalarının ne olduğunu söyleyebilseydi. O ilk sahnede ilk bahsettiğim metalik etek, bilmiyorum, böyle Louis Vuitton falan geçiyor aklımdan ama çok emin değilim. Tabii ama Sylvie. Bir de Camille bu arada. Ben Camille'in de o böyle oversize ceketleri, böyle çok Chanel Chanel böyle takımları ama onu böyle çok daha modern, daha punk bir saçla, daha böyle punk işte aksesuarlarla böyle dengelediği halleri falan, onu da çok beğeniyorum.
Ben de çok beğendim. Evet. Camille bu sezon bizi şaşırttı zaten.
Evet, evet.
Yani onun özel hayatında epey bir değişiklik gördük ve sanırım bu gardırobuna da yansıdı.
Evet, evet. Evet, evet. Bir de o böyle bir hani sanatçı, işte küratör, işte art galeride çalışıyor falan. Onu tabii biraz o, o taraftan da çalışıyorlar üzerine diye anlıyorum yani.
Peki bu yaptığın röportajlar sırasında, çekimler sırasında olmuş ilginç bir şey anlattılar mı? Bizimle paylaşır mısın?
Ee, ya keşke öyle bir şey anlatmış olsalardı. Bu röportajlar silsilesi şöyle, en uzunu beş dakika sürüyor bir kere sadece ve karşımda sadece Camille'le, yani Camille Razat, o gerçek hayatta da Camille, onunla birebir yaptım. Orada beş dakikanın, gerçek beş dakikanın ne demek olduğunu daha iyi anladım. Çünkü onun dışında Lily Collins ve Ashley Parks. Ondan sonra işte Philippine Leroy, Bruno Gouery ve Samuel Arnold. Yani bunların üçüyle bir arada. Ondan sonra William Abadie ve Lucien Laviscount bir arada. Yani o yüzden böyle sadece de beş dakika gerçekten hani bir soru soruyorsun, ikisi aynı anda cevap verdiği zaman zaten bir anda o beş dakika bitiyor falan. Biraz da konuşasıları geldiyse hele daha da, o yüzden böyle zamanla ilişkimi bir kere daha sorguladım ben de. Çünkü önümde sayfalarca sorular vardı ve bunların aslında hiçbirini soramayacağımı. İlk de bu arada Lily ve Mindy ile başladım. Yani Lily ve Ashley ile başladım. O da böyle bir hani heyecan fırtınası yarattı. Yani sonuç olarak şey oluyor böyle hani Zoom'da bütün gazeteciler hani toplanıyor ve hani şimdi böyle herkesin kamerası kapalı, böyle herkes duruyor falan, hani kimse böyle bir şey söylemiyor, herkesin mikrofonu da kapalı. Ben bir noktadan sonra beklentiden ve ger- yani acayip gerildim. Çok şey oldum, böyle çok heyecanlandım ve böyle bir konuşmaya başladım. Herkesin de bu hoşuna gitti. Yani birkaç kişi daha o sohbetin içine daha, herkes demeyeyim ama.
Tabii ki orada çünkü hep böyle oluyor. Bekliyorsun, bekliyorsun, kimse konuşmuyor.
Evet, senin de yaşadığın bir şey bu.
Hep, hep yaşadığım bir şey. Evet, ama konuşursan da çok rahatlıyorlar tabii.
Ay, evet. Evet ve hani bir sürü insan bir anda aa tamam o zaman bir dakika, ay ben de çok heyecanlı terliyorum falan gibi böyle herkes böyle bir kendi içini dökmeye başladı orada. Hatta işte yani böyle tatlı oldu, ben rahatladım. Onların ne düşündüğünü bilmiyorum, ben, bana bir rahatlama geldi çünkü ne olursa olsun hani İngilizce yapılacak bir röportaj ve konuya önceden girmiş olmak hani güzel. Onun dışında dediğim gibi yani böyle zamanla ilişkimi sorgulatan bir şeydi. Çok çok fazla böyle juicy bir şeyler alamadım. Şey zevkliydi. Zaten en merak ettiğim de oydu. Lucien Laviscount yani Alfie karakteri İstanbul'da bir film çekti. One Night in Istanbul diye bir film.
Hı.
Bu işte iki bin beşteki Liverpool-Milan UEFA Kupası'nın finalindeki olayları anlatan bir film. Ve zaten böyle bana nereden geldiğimi sordu hemen William Abadie, Antoine karakteri yani. İstanbul dediğimi duyunca da hemen Lucien ah dedi ben oraya geldim işte dedi film çekti. Evet dedim, ben de sana bunu soracaktım. Sonrasında dedi dört beş kere daha geldim. Ondan sonra çok seviyorum, muhteşem bir yer ama dedi yani böyle Taksim'de araba kullanmayı hiç istemem. Bir de kendi kendine böyle neydi falan diye de düşünmüyor. Taksim Square'de araba kullanmayı hiç istemezdim falan gibi böyle anılarını anlat. Dedim evet bizim trafiğimiz güzeldir İstanbul'da. Kaotik bir şehrimiz var. Ben de çok seviyorum, çok güzel bir yer. Daha da gelirim tekrar dedi. Dedim gel.
Bekleriz.
Bekleriz dedim.
<laughs>
<laughs> Bu arada aslında röportaj yapacağım kişilerin arasında Darren Star da vardı. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Darren Star olmadı sonuç olarak. Yani o gün o press junket'a katılmadı. Yani Emily in Paris'i belki izlememiş olanlar ya da bu bilgiyi bilmeyenler için de Darren Star bize Sex and the City, Beverly Hills doksan bin iki yüz on, Younger, ondan sonra Melrose Place gibi dizileri armağan etmiş birisinden bahsediyoruz. O yüzden hani işini biliyor. Kadınları seviyor, kadın hikayeleri anlatmayı seviyor. Yani gerçekten tek derdi de bu. Yani biz hep böyle kadınlar tarafından bir şeyler izliyoruz hani burada. Yani Emily in Paris'te bu anlamda değerlendirmek gibi bir niyetim yok. Sadece hani böyle çok hafif gibi görünen bir dizinin aslında o hafifliğe erişebilmek için bir sürü arkasında çalışma ve hani düşünce barındırdığını hani altını çizmek istiyorum. Yani Darren Star önemli birisi gerçekten.
Evet. Evet ve burada mesela bu sezonda biz Daha çok bir aşk üçgeni, yani bol kakara kikiri, kahkaha, işte bol moda, kılık kıyafet ve güzel yerler izliyoruz. Ben kendi adıma bundan gayet memnunum. Çünkü televizyon bu. Yani içinde her türlü diziye ve anlatıma, hikayeye yer var. Boşuna da zaten dördüncü sezonu onaylamıyorlardır diye düşünüyorum. Yani bu kadar insan bunu severek izlemiyorsa neden yapsınlar insanlar, neden sürdürsünler bu hikayeyi? Bunlara da bence çok ihtiyacımız var. Kendi adıma ben gayet tatmin oldum bu sezondan.
Evet, yani bu sezonda da yine bayağı eğlendik, keyiflendik. Yani şunu söylüyordum, hani röportaj yapacağım diye değil, hani <laughs> gerçekten merak ederek izledim. Hatta şu an keşke kafamda röportaj yapacağım derdi olmasa da hani bir daha izlesem. O halde görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere. Siz de izleyin. Ondan sonra nasıl buldunuz bize yazın bence.
Evet, aynen öyle. Televizyon Çocukları Podcast at gmail nokta com adresine de bize yazmayı unutmuyorsunuz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.